İzmir'den Akdeniz'e dökülen ve yakında Bombay'dan Hint denizine dökülecek olan emperyalizmin şarkı saran duvarı hakkında yazılmıştır. Kara taştan çerçeveye gömülen, güneşi parça parça bölen demir parmaklık. Dayadım alnımı demir parmaklığa. Parmaklık alnıma gömüldü. Kemikli geniş alnımı parça parça böldü. Alnım parmaklığa dayalı. Yüzüm kana boyalı. Bu kan benim kanım. Eşyayı bu kanlı perdeden görüyor gözüm. Kara taştan çerçeveye gömülen, güneşi parça parça bölen demir parmaklık. Orada, o duvarda, o duvarın dibinde bizimkilerin bağlandı kolları. O duvarı bizim için yaptılar. O duvar dar ağaçlarının sabunlu ipi gibi parlıyor. O duvar, o duvarda keskinliği var. Taze kanlı etleri parçalayan yosunlu ıslak dişlerin. O duvar, gözleri afyon dumanlı keşişlerin bellerindeki kara kuşak gibi sarılmış kürenin gırtlağına. O duvarın ilk temel taşı emperyalizmin ilk adımından geliyor. O duvarın dibinde bizimkilerin Eyfeller gibi kemikleri yükseliyor. O duvarın bir ucu tahta sapanlı sarı Çin'de, öbür ucu çelikleri elektrikli New York'un içinde. Her bankada hisse senetleri var onun. O duvar, Lordlar Kamarası'ndan Lord Curzon'un noktaları imparator armalı bir nutku gibi geçiyor. Eyfel'in tepesinden avlarını seçiyor. Dayanarak Hindenburg'un altın çivili heykeline topluyor Berlin sokaklarını eline. O duvarın taşlarına sürterek dilini kara gömlekli Mussolini bekliyor nöbet. İtalya'nın çizmesi yüzüyor kanda. O duvar ikinci bir Balkan gibi yükseliyor Balkan'da. O duvar, o duvar, o duvar, o duvarın dibinde bizimkiler kurşunlanıyorlar. O duvar kadar uzun bir destanı var o duvarın dibindeki her bir karış yerin. O duvarın dibinde ölenlerin Koparıyorlar erkekliğini. Gençlik aşısı yapmak için milyonerlerin kibrit çöpünden frengili iskeletlerine. Milyonerler gömülüp orospuların etlerine bir radyo konser gibi dinliyorlar. O duvarın dibinde verilen, kurşun sesiyle yere serilen idam emirlerini. O duvar, o duvarın dibinde seferberlik var. 1914'ten daha büyük, daha melun bir seferberlik. Karanlıklar güneş altında nasıl kaçarsa bir deliğe, koşuyor emperyalistler bu seferberliğe. Britanya dretnotlarının cemiyeti akvamı, beyaz eldivenleri barut kokan diplomat, çürümüş insan eti müstahsili emperyalist jeneral, ikinci enternasyonal, zehirli çiçeklerini toplamak için dinin toprağını gübreleyen kazan, eserlerini banknotlara yazan filozof, permanganatın aşıkı şair, ölüm şuağı satan kimyager, hepsi seferber, seferber o duvarın bayrağı altında. O duvar, o duvar, o duvar, o duvarın dibinde bizimkiler kurşunlanıyorlar. Cevap. O duvar, o duvarınız, vız gelir bize vız. Bizim kuvvetimizdeki hız, ne bir din adamının dumanlı vaadinden, ne de bir hülyanın gönlü yakışındadır. O yalnız tarihin o durdurulmaz akışındadır. Bize karşı koyanlar, karşı koymuş demektir. Maddede hareketin, yürüyen cemiyetin ezeli kanunlarına. Sükun yok, hareket var. Bugün yarına çıkar, yarın bugünü yıkar ve durmadan akar, akar, akar. Biz bugünün kahramanı, yarının münadisiyiz. Bu durmadan akan, yıkıp yapan akışın çizgilenmiş sesiyiz. Biz adımlarını tarihin akışına uyduran, temelleri çöken emperyalizme vuran, yarını kuranlarız. O duvar, o duvarınız, vız gelir bize vız.